Görev aldığımdan beri sahada soruyorum. Bir belediye başkanından ne istiyorsunuz? Bodrum Belediyesi'nden beklentileriniz neler? Su sorununu çözün, başka hiçbir şey istemiyoruz duyuyorum. Bu şehrin su sorunu yüzyıllardır var. Sarnıçlara baktığınızda içinde 150 yıllık, 200 yıllık sarnıçları göreceksiniz. Coğrafi yapımız zaten suyla ilgili sıkıntı yaşadığımızı gösteriyor. Tabii önemli olan burada bu sorunu nasıl çözeceğiz? Her şeyin başına kayıp kaçak engellenmesini koymak zorundayız. Nüfus yoğunluğunu düşünmek zorundayız. Plansız büyümekten kaynaklanan su sorununu nasıl çözeceğimizi değerlendirmek zorundayız. Su kaçakları ile ilgili çok şikayetler alıyoruz. Belediyeye de ulaştığına eminim. Aldığımız en büyük cevap bu bizim sorumluluğumuzda değil, DSİ'nin hatlarından kaynaklanıyor. Şimdi herkes soruyor, ne yapacağız? Su hasadı nasıl gerçekleşebilir? Hem modern hem de geleneksel sarnıçları tekrar hayata sokmak zorundayız. Su hasadı oldukça önemli. Hem kentsel alanlarda su kayıpları var, hem kırsal alanlarda su nasıl değerlendirilir? Bununla ilgili çalışmak zorundayız. Şu anda Bodrum'a su veren temel kaynak Mumcular Barajı. Mumcular Barajı'nın yanından gelip geçtiğinizde görüyorsunuz hiç suyumuz kalmadı. Bunu besleyen bir diğer barajsa Geyik Barajı. Geyik Barajı'ndaki su kalitesinin ancak ve ancak tarımsal sulama kapasitesinde olduğunu hiç kimse konuşmuyor. Yakınındaki feldspat madeninden karışan mineral yoğunluğu şu anda içme kullanma suyu olması özelliğini kaybettiriyor. Konuşulan bir konuda Ekinambarı'ndaki su havzası. Bunda ters ozmozdan bahsediliyor. Kim yapacak, nasıl yapacak? 20 milyon dolar gibi bir proje maliyeti var. Ters ozmozu neden kullanamıyoruz? Arıtmada bile arıtmalarımızı neden verimli kullanamıyoruz? Arıtmanın maliyetinin %40'ı 45'i elektrik faturalarından kaynaklanıyor. Çünkü Bodrum Belediyesi olarak elektrik faturalarımızı ödeyemiyoruz. Bodrum'a su kaynağı olarak konuştuğumuz bir diğer kaynak Ekinambarı'ndaki su havzası. Ekinambarı'ndaki su tuzlu bir su. Ancak tuzluluk oranı denizden daha az. Maliyet hesabı yapıldığı zaman 20 milyon dolar gibi bir maliyetten bahsediyoruz. Ana maliyeti sadece kurulum maliyeti değil, işletme maliyetinde %40-45'i elektrik sarfiyatını karşılayabilmek için kendi elektriğini üreten bir belediye olmak zorundayız. Mevcut arıtmalarımızın elektriklerini ödeyemediğimiz için hali hazırda doğru bir ozmoz yapmaksa kendi elektriğimizi üretmek zorundayız. Bunun için de güneş enerjisinden yararlanacağız tabii ki. Bodrum'da en kıymetli, en kolay ulaşılabilir enerji kaynağı olarak.